Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün BİM'den şarjlı diş fırçası aldık. İçinde dört tane başlık çıkıyor. Ve bir tane de U S B girişi var. Şöyle hemen bir açalım kutumuzu. Şöyle de arkada gördüğünüz gibi. Hemen bakalım ürünümüzün içinde neler var. Şöyle ben az önce bakmıştım. Size de göstereyim. Şöyle başlık takma yeri var. Ee, şuradan açma kapama yapıyorsunuz. Bakın arkadaşlar. Işıkları bu şekilde kademe kademe değiştirebiliyorsunuz. Şu şekilde dört kademeli. Bizim Mete çok seviyor bu şarjlı diş fırçalarını. Eğer siz de almayı düşünüyorsanız gerçekten faydalı bir ürün. Şu şekilde. Hop, alıyoruz. Şöyle başlık bir, başlık iki, başlık üç ve bir tane de şöyle bir U S B girişi. En yakın birime gidip kendinize kalmışsa alabilirsiniz. Bu şarjlı e, diş fırçalarını genelde çocuklar çok seviyor. Markası da Polosmart.